Ölmeden önce şu oyunu bir bitireyim diyenler. Ulan arkadaş ben ne zaman belediye binasını çeksem, tam maxlamaya yaklaşsam yeni belediye getiriyorlar. Ya ben öleceğim ya bu oyunu sikeceğim diyenler. Kardeşim yok mu bunun lan bir tane hızlı versiyonu ve de en önemli detay güncel hali nerede lan diyenler için sadece 1-2 belediye değil tüm belediyeleri kapsayan hepsini detaylı olarak gösterebileceğim yeni güncellemelerle beraber Clash of Clans'taki en hızlı hesap maxlama taktiğini açıklıyorum kardeşlerim. Öncelikle racondandır tüm kolsuz alemini selamlıyor ve bütün tekte kalanlardan gurur duyduğumu tekrardan belirtmek istiyorum. Ecüş bücüş demeden eskiden de yaptığımız ama yeni upgrade'lerle özellikle köy binası 16 ile birlikte bütün değiştiren, milletin ağzına sıçıp içinden geçirdiği o kadar farklılıklar oldu ki artık hesap maxlama önceki anlattığımızın tam tersi oldu. Clash of Clans'ta ben Deniz kendi bizzat hesabımda deneyip yaptığım bir şeyi sizlere de anlattım ve anlatmaya da devam ediyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz bu hesabın bir yıl önceki halini de ekrana koyacağım abi. Bir yıl önce tam köy binası 10 max haldeyken bir yıl sonrasında köy binası 16'ya kadar yükselmiş. Koruyucusu 58, kraliçesi 92'den 93'e yükseliyor. Kralı 92'den 93'e yükseliyor. Aynı zamanda profildeki en önemli askerlerinden elektroları, balonları, ejderleri, ejderha binicileri, titanları, tüm büyüleri, kahramanları ve önemli hayvanları ve de sırf gay olmadığımızdan dolayı da 3 seviye köpeğimizle ben bu hesabı bir yıl içerisinde kastım. Bu hesabı bir yıl içerisinde kastığımız dönem ama eski dönemdeydi ve köy binası 15'in sistemine göre kastık. O videoda anlattıklarım artık iptal olmuştur çünkü Clash of Clans yön değiştirdi. Agalar bugün size anlatacağım şeyleri harfiyen yaptığınız anda eğer ki oyunu yakalayıp oyun içinden geçmezseniz ben hiçbir şey bilmiyorum kardeşim. Bundan sonra kahramanları basma derdiniz bitti. Kahraman basmayın demeyeceğiz. Kahraman basmayan adam toptur ve de gaydir ama şöyle bir ayrım yapmak zorundayız. Önceden kahramanlara hayvan gibi yüklenip dördünü birden inşaata verdiğimiz dönem maalesef ki bitti. Artık Clash of Clans'ı biliyorsunuz kahraman iksiri ve güç iksiriyle beraber oyundaki savaş arenasında hepimiz eşitiz abi. Sen de eşitsin, ben de. Kolsuzlar da e-sibopçular da. O zaman biz bu eşitlikten hayvan gibi faydalanabilmek için tüm kolsuzlar zekaya ve mantığa davet ediyorum. Bundan sonrasında kahramanların yükselmesinin eskiye nazaran önemi çok yok. Hayvanlarda da aynı olay maalesef ki gerçekleşti abi. Öncelikle artık neden kahramanı azaltıp savunmaya daha fazla yükleneceğiz? Onun çok net, çok kısa bir örneğini vereyim. Agalar biliyorsunuz şimdi Joja başladığımızda karşımızdaki klanlar, klan savaşı liglerinde vesaire bayağı adalet madalet sıfır amına koyayım. Clash of Clans'da adalet arayan adam gitsin don arasın, anladın mı? Bu oyunda böyle bir mantık yok. Biz bunu fark ettikten sonra hızlı bir şekilde belediye binası basmayı ve bunu sisteme oturtmaya çalıştık. Önceki sistemlerde nasıldı aga? Sen köy binanı çok hızlı bir şekilde maxlardın, kahramanların kendi namusunu koruyabileceği 70'lerde 75'lerde falan kalırdı. Karşındaki adam hardcore olurdu, 90-95 seviye kahramanları ve hayvanları olurdu. Senin köyüne geldiğinde seni dümdüz ederdi. Çünkü senin savunmaların da vasat, kahramanlar da vasat. Sen adamın köyüne gittiğinde ise patlardın. Çünkü eskiden kahraman iksiri artı 5 veriyordu. Bu yüzden de ben diyordum ki her daim kahraman. Şimdiki ise güncellemede oyun bizi arenada eşitlediğinden dolayı artık karşınıza gelen belediye binasındaki adamla sizin savaş olayını sadece kolunuza bağlı. İyi oynayan her adam zaten her düzeni üçleyebilir ama yine de düşman işini zorlaştırmak savunmada yatıyor abi. Madem ki savaş arenasının saldırı bölümünde herkes eşitlendi, o zaman biz de ne yapacağız? Bundan sonra 4 tane inşaatçınızı kahramanlara değil 4 inşaatçıyı savunmaya veriyorsunuz. 2 tane inşaatçınızı ise kahramanlara verip belediye binanızı basmaya devam ediyorsunuz. Her lig savaşında ve klan savaşlarında bulunduğunuz hangi klan olursa olsun eğer ki güç iksiri basmadan, kahraman iksiri basmadan savaşa Siz gaysiniz abi. Siz savaşa satıyorsunuz. Ve benim gibi bu videoyu izleyip de lider olanlar, yardımcı lider olanlar. Siz de böyle adamları klanınızdan atmazsanız adam mı adam değilsiniz kardeş. Yeni belediye binasını basma ve hızlı bir şekilde yükseltme olayını nasıl yapacağız? Bak kardeşim. Öncelikle yeni belediye binası basmayı siktir et. Önceki sistem yine aynı şekilde devam edeceğiz. Köy binası 12'ye kadar full max geleceksiniz bakın. Yani yaylı tuzağa kadar maxlama tryhardlığı olmasa bile tüm savunmalar, okçular, kraliçeniz, koruyucunuz, her şeyiniz max gelecek. Duvarlarınız falan bir kendi namusunu koruyacak. Yoksa çok sıkıntı yaşarsınız, ileride sizi duman ederler. 12'ye kadar max geldikten sonra 13'te iki tane yol ayrılıyor. Bir, ya köküne kadar yine maxlayacaksın, Allah ne verdi gideceksin. 2, ağır savunmalar ve kahramanları maxlayacaksın. Kahramanlar minimum 70-71'e geldiğinde belediye binanı basacaksın durmadan. Her belediye binası çektiğinde hiçbir şekilde abi şartsız koşulsuz savunmalardan en önemlisi olan belediye binası sürekli inşaatta kalacak ve durmadan belediye basmaya devam edeceksin. Her gün basacaksın. Yeni geldikçe bir daha basacaksın ve altın kurala gelelim. Bundan sonra laboratuvara asla kitap basmak yok. Çünkü şöyle gördüğünüz gibi abi yeni gelen güç iksirinde artık belediye binanızın izin verdiği son seviye dediğinden dolayı eskisi gibi aman lige yetiştireceğiz, aman şu olacak bu olacak derdi bitmiştir. Bundan sonra laboratuvara kitap basan gaydir. Aynı zamanda eskisi kadar araştırma iksiri, duvar yüzüğü falan alma durumu da birazcık azalmış olmalı. Çünkü kahraman iksiri ve güç iksiri şu anda görüyorsunuz 5'e 5 olmasına rağmen herhangi bir şekilde araştırma iksirim vesaire yok. Çünkü bu ikisini kullandığımda her şeyin maxını kullanabilme olayına sahibiz abi. Şimdi dedik ki yeni belediye binasını bastık. Artık laboratuvara kitap basmamamız gerektiğini biliyoruz. Savaşla ilgili kahraman iksiri ya da güç iksiriyle basamadığınız, maxlayamadığınız ne varsa orduyla alakalı. Bu nedir? Klan kalesidir. Bu nedir? Ordu kamplarıdır. Bunları direkt maxlayacaksınız. Belediye binanızda eğer ki yükseliyorsa ilk önce bunları yükselteceksiniz. Daha sonrasında artık elmasla olsun başka bir şeyle olsun kesinlikle kahraman kitabı almak bitmiştir. Kahraman çekici almak bitmiştir. Bak kahraman çekici alan adam gaydir bundan sonra. Savaş kitabı alma dönemi bitmiştir. Abi hiçbir aceleniz yok. Bakın oyuna yetişmenin en altın kuralı hızlı bir şekilde belediye basmak. Ama bütün askerleri aynı anda hepsini maxlayayım diyorsan hızlı belediye basan bir adam asla sonuna kadar gitmesi mümkün olamaz. Çünkü matematiksel olarak imkansız. Burada önemli olan mantıklı şeyleri bas. O yüzden laboratuvarda basacağınız asker yani savaş kitapları. Kahramana basacağınız kahraman kitapları. Bunun yanında kahraman çekişleri, savaş çekişleri. Agacım hepsi bitmiştir. İşte bunlara yönelmektense full inşaat kitaplarına ve inşaat çekişlerinize bir yöneldiniz mi? Hesabınızın tüm ağırlığını oraya verdiniz mi? Bu sefer ne olacak biliyor musun? Savaşa bir gireceksin emmoğlu. Sen de zaten kahramanlarını maxlamışsın. Sen zaten güç iksirini kullanıp ordunu maxlamışsın. Bütün ağırlığı da inşaat kitabı, inşaat çekiciyle köyüne vermişsin. Karşıdaki adam diyecek ki lan bu ne orospu ama lan nasıl yapmış bak hele adamdan zeka üstüme fışkırıyor diyecek. Amacımız bize saldıran adamı küfrettirmek, bizim saldırdığımız adamın da küfrünü yemek. Neden? Eğer ki bir saldırıda küfür yiyorsanız iyi oynuyorsunuz demektir abi. Bu dediklerimiz ise altın kuraldır. Hesabınızın öyle bir şekilde takla atacağını göreceksiniz ki şaşıp kalırsınız. Peki bunun doğru olduğunu söylüyor muyum? Abi eskiden bu asla doğru değildi. Yani inşaatçı çekişleri elbette kullanıyorduk ama sadece ağır savunma ağırlıklı kullanıyorduk. Bu dönemde birazcık ağır savunmanın dışına da çıkabiliriz. Clash of Clans bizi ne tarafa yönlendirecekse, yani oyunun gidişatını ne tarafa istiyorsa oraya gitmek zorundayız. O yüzden de tam olarak bu dediğimi yapıp köy binası 13'ten sonra hızlı belediye bastığınızı düşünürsek hiç durmadan belediye binası basıyorsunuz. İnşaatçı çekişleriyle ağır savunma basıyorsunuz. İnşaatçı kitaplarıyla okçunuzu topçunuzu basıyorsunuz. Yetmediği gibi inşaatçı hızlandırma alıyorsunuz. Köyünüze hayvan gibi inşaatına yükleniyorsunuz.
Bir taraftan da ikişer ikişer kahramanlarınızı yükseltiyorsunuz. Her savaşa girdiğinizde güç iksiri, kahraman iksiri kullanıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki köy binası 16'ya geldiğinizde bir bakıyorsunuz abi köyünüze. Size anlattıklarımdan sonra benim köyümden çok daha güçlü duracak. Çünkü benim köyümde eski sistemle uyguladım. Yani savunmaya hiç yüklenmeyip kahramanlara yüklendiğimden dolayı duvar olarak ilerlemiş, kahramanlar olarak ortalamanın üzerine kadar gelmiş, savunma olarak üst düzey olan bir köye sahip olacaksın ve hızlı belediye bastığına zerre pişman olmayacaksın. Çünkü hem seni savaş arenasında kurtardım hem de senin savunmanı çirkin bırakmadım abi. Her şeyde kolsuzların elebaşı olduğumdan dolayı sizleri mağdur etmektense sizlerin gurur duyabileceği, işinize yarayabilecek şeyleri bulmak için götümüzü veriyoruz. Ben bir şeyi size boşa anlatmam. Eğer ki anlattığım bir şeyin güncelliği giderse de hemen yeni bir video çekip o güncelliği korumaya çalışırım. O konuda kafanız rahat olsun. Ve bundan sonra da artık işleri tamamen kolaylaştırmak için sizlere şöyle bir tane liste de bırakalım. Yeni belediye binası için çektiğiniz laboratuvar basmadınız, ordu kampını klan kalesini yükselttiniz, ağır savunmalar önce ortalama 7-8 tanesine birden çekiç bastınız, inşaatçı kitabı bastınız, hiç durmadan belediye binası yükselttiniz, artı kalan bütün inşaatçınızın 4'ünü inşaatını savunmaya verdiniz, ikisini kahramana verdiniz. Her seviyede geldiğinde yeni belediye binası bastınız, her savaşa girdiğinizde kahraman iksiri kullandınız. Ondan sonra savaştan çıktınız, bir dediniz ki ulan ölmeden maxladık lan dediniz. Sonra da bu videoya geldiniz, kolsuzlara bir tane selam çaktınız kardeşim. Ben kolsuzların elebaşı, tek atmanın üstadı, yıkıkların dostu olan Furkan Tamer. Sizlerin karşısında bugün hesapları nasıl maxlayacağınızı, ölmeden önce Clash of Clans'ta son seviye hero'larla oynamanın taktiğini, size girip de 3 atamayan pezevenkleri gülüp taşak geçeceğiniz dönemin hızlandırılmış versiyonunu kısa bir şekilde anlatıp özetledim. Sizlere de aynı gösterdiğim hesabımdaki iki kahraman da maxlanacağından ve bunu canlı yayında sosyopat gibi bayılana kadar ganimet kasacağımızdan dolayı sizlere bu videoda bahsettiğim tüm olaya ben de aynı şekilde geçişimi yapacağım. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Kendi fikrimi en çok kendim savunurum abi. Umarım beyler videodan bir bok <laughs> anlamışsınızdır. Ben artık gidiyorum. Sizler Allah'a emanet olun. Kolsuzluktan utanmayın. Tekte kaldıkça gurur duyabileceğiniz, geleceğiniz ve daha kötüsünü görüp izleyip taşak geçebileceğiniz bir kanal şu anda karşınızda bulunmakta. Ben gidiyorum. Sizler Allah'a emanet olun. Görüşürüz my brotherlarım.